Bu seçimler bugünümüz ve yarınımızı belirleyecek. Bu bağlamda ben de bir milletvekili aday adayı olarak şu an karşınızdayım. Neden milletvekili aday adaylığına soyunduğumu Türkçü, milliyetçi ve halkçı bir şairimiz olan Mehmet Emin Yurdakul'un dizeleriyle dile getirmek istemekteyim. Ey vatanın bağrı yanık bucağı, hani senin bereketli hasadın, yeşil yurdun, mesut çatın, sen şen çiftin, hani senin medeniyet hayatın? Ey Türklüğün otağı, ne vakte dek bu acıklı sefalet, bu viranlık, bu inilti, bu kaygı, ne vakte dek bu uğursuz cehalet, bu taassup, bu görenek, bu uyku. Yazık sana ağlamayan şiire, yazık sana titremeyen vicdana, yazık sana uzanmayan ellere, yazık seni kurtarmayan insana. Değerli şairimizin ruhu şad olsun. Aydınlık günlerde Aydın'ımızın problemlerini, sorunlarını, eksiklerini çiftçi Mehmet amcamın, esnaf Ali abimin, hem anne hem de emektar olan Leyla ablamın sesi olmaya çalışacağım. Ömer Saruhan Gedik kimdir? 41 yaşındayım, evliyim, bir oğlum var. Ankara'da doğdum. Hacettepe Mühendislik Fakültesi mezunuyum. Mühendislik mesleğini yapmaktansa bir aile mesleği olan bir dededen, babadan kalan yüzme eğitmenlik mesleğini icra etmekteyim. 24 yıldır ilimizde, merkezde ve ilçelerde binlerce, yüzlerce sporcu, yüzücü yetiştirdim. Bunlardan birçoğu milli sporcu oldu. Ben de bu bağlamda bir milli takım antrenörüyüm. Milli takım antrenörü olarak görev yaptım ve görev yapmaktayım. Sadece sporcu yetiştirmek değil, aynı zamanda onlarca antrenör yetiştirip bu antrenörlerimizi de Türkiye'de birçok yerde antrenör olarak mesleklerini icra etmesini sağladık. Hedefim zaman içerisinde tecrübelerimi, birikimlerimi Türkiye'ye yaymak. Siyasi olarak da bu bağlamda Gençlik ve Spor Bakanı yolunda ilerlemektir. İş hayatımdaki başarılarım küreselleşen dünyada Türkiye'nin özellikle stratejik konumundan ötürü en önde gelen ülke olma hayaliyle Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendiye ve şahsıma bu bağlamda güveniyorum. 5 yıldır siz partili kardeşlerimle, arkadaşlarımla, abilerimle, ablalarımla görev yapmaktayım, çalışmaktayım. İlçe ilçe Aydın'ı gezmiş bir kardeşinizim. Bu tutumum, bu çalışmalarım elbette ki sizler tarafından değerlendirilecektir. Size güveniyor, yapılacak üye bazlı ön seçimde sizlerin aydınlık bir Türkiye'de çarpan güzel yüreklerinize kendimi emanet ediyorum.